Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün sosyal medya uygulamalarının arka planını nasıl siyah yapılır onu göstereceğim sizlere. İlk önce bir Instagram'a girip bakalım. Bakın arkadaşlar, Instagram şu an gördüğünüz gibi beyaz. Bu benim Instagram hesabım. Takip etmeyi unutmayın. Ee, oradan paylaşacağım ne tür videolar çektiğimi. Anket yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi beyaz. Ana sayfa falan beyaz. Şimdi bakın. Şu uygulamayı indireceksiniz. Dark Mode From Night. Giriş yapacaksınız. Buradan bakın otomatik var mesela. Bu hani gün içinde hangi zaman diliminde olduğunuza göre değişiyor. Sonra bunu böyle karanlık yapacaksınız. Bütün sosyal medya uygulamaları, WhatsApp'tır, Instagram, Facebook, Twitter falan hepsi siyah olacak. Bakın. Bakın siyah oldu gördüğünüz gibi. Bakın burası siyah. Burası siyah. Burası siyah. Mesela, mesela gördüğünüz gibi. Böyle yapabilirsiniz. Hem gözleri yormuyor hem siyah gösteriyor. Cool. Hem şarjı şarjdan daha az yiyor. Yani şarjın şarj daha yavaş azalıyor kısacası. Böyle faydalı bir uygul şey. Bence deneyin, yapın. Bir faydam dokunabildiyse ne mutlu bana. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da ne tarz bir ne tarz videolar istiyorsanız onu da belirtebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.